Yürü yürü kaldığın yerden, bayrağı eline aldığın yerden. Yürü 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 kaldığın yerden, bayrağı eline aldığın yerden.
Akyazı'da yaşayan her insan için yola çıktık. Taşın altına bütün vücudumuzu, gövdemizi koyduk. Ama 5 sene aslanlar gibi genel başkanımın da desteğiyle söz verdi çünkü. Sen Akyazı Belediye Başkanı ol gel, bakandan, İller Bankası'ndan, Cumhurbaşkanı'ndan dahi olsa seni kolundan tutacağım, oralardan kapılardan geçireceğim dedi. Bir daha teşekkür ediyorum genel başkanıma. Çok güzel hizmetlere imza atacağız. Bütün herkese katıldığınız için, bizi yalnız bırakmadığınız için, seçimi de bu akşam bitirdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Osman Başkan burada belediye başkanlığı yapacak. Ben ve arkadaşlarım da Ankara'da Akyazı'nın gölge belediye başkanı olarak çalışacak. Evet.
Bayrağı eline aldığın yerden.